Herkese merhaba. Geçenlerde fırsat eşitsizliği ile ilgili bir video çekmiştim. Ee, az görenlerle alakalıydı. Bunun devamında ben o zaten uğraştığımız öğrenci gruplarından birisi bu. Onun devamında o konuyla ilgili bazı tepkiler aldım. Bu çok manidar geldi. Zaten az görenlerin kaderidir bu. Yani görme engelli olsanız belki işte küçüklükten itibaren ne bileyim kabartma yazı öğreniyorsunuz, baston öğreniyorsunuz, çevrenizdekiler sizi bir şekilde kabulleniyorlar ama bu az gören grupta gerçekten e, çevrelerinden aldıkları ve kendi kabullenmeyişleriyle ilgili bir sıkıntı var. Ve onunla, bu onların hayatını gerçekten e, çok geriletiyor. Hayat kalitelerini de düşürüyor. Şimdi ben mesela işte e, önceki videomu seyredenler de bilir. Az görenlerin mutlaka braille öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum ki bu bir zorunluluk. Çünkü söylemiştim de bu öğrenciler küçüklükten itibaren gördükleri için braille öğretilmiyor. Bir yaştan sonra işte çok mecbur kalınırsa falan öğretiliyor. Ve bir böyle işte kitapları suratlarına yapıştıra yapıştıra zar zor okuyorlar. Şimdi zorla okuduğu bir şeyi bir çocuğun zaten dikkat süresi kısıtlıdır. Anlamakta zorluk çekiyor, onunla ilgili çalışmak istemiyor ve diğer gruba göre, görmeyen gruba göre daha başarısız oluyorlar. Genel için söylüyorum. Ve ben işte böyle braille öğrenmeleriyle ilgili kendimi paralarken inanın eğitimcilerden bile bana tepki geldi. Yani bir eğitimci bile bana şey dedi, velilerle birlikte tabii velilere de aynı şeyi söylüyorlar ve velilerle eğitimcinin etkisiyle bana söyledikleri şey şu: işte bu çocuğun görmesini kullanması lazım, niye engel oluyorsunuz? Hatta bir eğitimci bana dedi ki ben bile dedi çocuğum gözü görüyorsa braille öğrenmesine karşı çıkarım. Ya bu nasıl bir mantıktır? Şimdi braille olsun, işaret dilini inanın aklı başı yerinde olan çoğu insan hobi olsun diye halk eğitimlerde gidip öğreniyor şu anda. Yani bizim belki de Avrupa gibi bu işi halledemememizin nedenlerinden bir tanesi de bu. Yani onlar diğer insanlarla iletişimlerini arttırmak için ya da sosyal hayatta, sosyal etkinliklere katılıp sosyal hayatta başarılı olmak için diğer insanlara faydaları olsun diye hobi diye öğreniyorlar bunu. Bizde zorunluluğu olan insanların öğrenmesine eğitimciler bile karşı çıkıyor. Bir kere az görenlerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bütün kazalar, belalar, sıkıntılar bunların başına geliyor. Neden? Baston kullanmalarına aile de karşı çıkıyor. Kendileri de bir kere kabullenmiyorlar. Nasıl olsa diyor ben görüyorum. E, aile diyor ki hayır benim çocuğum görüyor, benim çocuğuma niye baston öğretiyorsun? Niye benim çocuğum bastonla geçsin?
Kardeşim senin çocuğun görüyor ama nereye kadar görüyor ve ne zaman görüyor? Karanlıkta görmeyebiliyor, merdivenleri seçemeyebiliyor, az görüyor, adı üstünde az görüyor. Ve doktorlar bu çocukları ya körler okullarına yönlendiriyorlar ya veliyi uyarıyorlar. Diyorlar ki bakın bununla ilgili işte eğitim alsın. Ya bu eğitim dediğiniz şey zaten kabartma yazıdır ve bastondur ya. Veliler buna karşı çıkıyorsa, hele bir de eğitimcilerin bir kısmı buna karşı çıkıyorsa bu çocuklar ne yapacak ya? Bu insanlar ne yapacak? Bu büyüyor, inanın yetişkin olduğu zaman da başa çıkamıyor bununla. Mesela çok bilindik bir olay, iki tane az görenin başından geçen kaza meşhur mesela. İkisi de e, tren garında merdivenlerden aşağı inerlerken şimdi bir tanesi az görüyor, yavaş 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 ayaklarını süre süre gidiyor. Diyor ki burada bir merdiven vardı ama ortalıkta loşlaştı. Şimdi arkamdan gelen nasıl olsa iner. Demek ki burası düz geliyor arkamdan pıtır pıtır biri. O indiği zaman, ineceği zaman hissederim, ben de inerim. Meğer arkadaki de az görenmiş. İkisi birden yuvarlandılar. O ona diyor ki kardeşim sen görmüyor muydun, kör müydün? O da ona diyor ki sen kör müydün? İkisi de az gören. Ya bunun ayıbı yok, bir şey yok. Az görüyorsanız alırsınız elinize bir baston ve baston inanın rehber yürüyüşünden, birinin kolunuza girmesinden falan çok daha etkilidir. O size tarif edene kadar bastonun ucu en ufak ayrıntıyı bile size hissettirir, gösterir. Verin çocuklarınızın eline bastonu ya, bunda utanılacak bir şey yok. Yani o kadar değişik bir veli ve eğitimci kafası var ki bugün hayretler içinde seyrediyorum ya. Küçücük çocuğa mesela küçücük küçük bastonlar var. Biz küçük çocukluktan itibaren zaten öğretiyoruz. Öğretmeye çalışıyoruz. Biz veliye karşı öğrettiğim çok öğrenci var benim yani. Diyorum ki ya öğrensin çocuk, bırakın. Bak deprem ülkesi, bir deprem olsa bir şey olsa bu insanlar nasıl çıkıp gidecekler bir yere? Nasıl çıkacak? En basitini düşünün. Yani böyle hani biraz daha böyle hani yüreklerine falan dokunacak örnek veriyorsunuz. E, yok diyor, ben diyor kolumda diyor götürüyorum onu her yere. Şimdi kafaya bakar mısınız? Bastonla gördüğü zaman millet onu güya küçümseyecek falan, işte kabullenemiyor, küçümseyecek güya. E, ama koluna girdiği zaman kimse anlamayacak sanki. Ya anlasan olur, anlamasan olur ya. Kendimiz bir kere bu insanları, çocuğumuzdur, yakınımızdır, eşimizdir, dostumuzdur kabulleneceğiz ve onların da bunu kabullenmesine yardımcı olacağız. Ve Braille bir, baston iki, kesinlikle az görenlere öğretilmesi gereken iki unsur. Tekrar söylüyorum, sonuna kadar da mücadelemi sürdüreceğim e, bu insanların faydası için. Çünkü görme engelli bir çocuk çok başarılı olabiliyor ama az gören bir çocuk sırf bu kafa yüzünden, bu eğitimcilerin özellikle kafası yüzünden, velilere de çünkü aynı şeyi empoze ediyorlar, başarısız oluyorlar. Ondan sonra da deniyor ki aa işte bu çocuk fazla görmüyordu ya, yazık okulda falan da başarılı olmadı. Alakası yok. Tamamen insanların yüzünden bu insanlar başarısız oluyorsa oluyor. Algılaması düşük, efendim dikkati eksik. Hepsi, hepsi bunların yüzünden. Kimse kusura bakmasın.
Çünkü bir insana braille öğrettiğiniz zaman önüne koyuyorsunuz. Çünkü bunlar aynı müfredatı görüyorlar biliyorsunuz. Ben mesela çocuğa ders çalıştırıyorum. Ve okuma parçasını çocuk okuyor. Öbürü şıkır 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 eliyle okuyor. Soruları şurada tıkır tıkır yazıyor, cevaplıyor, çekiyor, gidiyor. O iki saat okuyacağım diye uğraşıyor. Zorlanıyor, sıkılıyor. Çocuk bu ya. Çocuk daha küçük çocuk zaten, bir de oyun ihtiyacı var. Dikkati kısıtlı. Yetişkinde de aynı şeyi yaşıyorsunuz zaten. Yetişkin insan bile o kadar sıkıntıya gelemez. Fırsat eşitsizliği konusunda dediğim gibi hata gerçekten sadece hani işte devlet olanak vermedi, kısıtladı, şu bu değil. Biz kendi kendimize, kendi kabullenmeyişimizle kendimize olsun, çoluğumuza, çocuğumuza, yakınımıza biz de zarar veriyoruz. Ve ciddi söylüyorum, hani hep tekrarlarım, bir Milli Eğitim Bakanımızın Ziya Selçuk'un kulakları çınlasın diyorum. E, meşhur bir sözü vardı. Benim öğretmen okullarının müfredatını değiştirmem lazım ki bir şey yapabileyim demişti. Katılıyorum. Ee, öğretmen okulları müfredatlarına da şu özel eğitimle ilgili bir ders konulmasını şiddetle istiyorum, istiyoruz, talep ediyoruz. İnşallah da olur. Çünkü eksik çok fazla, bakış açısındaki eksik çok fazla ve eğitimcilere daha biz laf anlatamıyorsak ailelere, velilere, çoluğa çocuğa nasıl laf anlatacağız? Bununla uğraşıyoruz. Ee, İnşallah umut ediyorum. Yani inşallah bundan sonra iyi olur. Ben çabamı sürdüreceğim ve az görenlerle ilgili olsun, bu aradaki kısımla ilgili. Mesela bir insan, bu aynı şey ortopediklerde de aynı şekildedir diye düşünüyorum, görüyorum da zaten hani çalıştığım kurumda. Bu aradaki insanlara lütfen yardımcı olalım. Yani bir insan tamam, bir kısmı hiç yürüyemiyor belki, bir kısmı yürüyor ama yürüyene de e, tamamen yürüyormuş muamelesi. Az görene görüyormuş muamelesi. Efendim e, konuşmakta zorluk çekene, e, zar zor kendini ifade edene e, ya konuşuyormuş gibi ya da hiç konuşamazmış gibi e, muamele yapmaktan vazgeçip bunlara göre bir eğitim programını mutlaka uygulamamız gerekiyor. Lütfen böyle yapalım. Tekrar görüşmek üzere.